Ders otuz iki. Relative Clause. Sıfat cümleleri. Relative clause, arasında bağlantı bulunan iki cümleyi birleştirerek daha etkili ve akıcı bir ifade oluşturmak için kullanılır. Bu yapı, cümleler arasındaki ortak öğeleri belirleyerek onları tek bir cümlede birleştirir ve ek bilgi sağlar. İngilizce'de bu yapılar özellikle who, whom, whose, which, that gibi ilgi zamirleriyle kurulur. Relative clause cümleleri oluşturulurken ilk adımda iki cümlede ortak olan isim veya isim öbeğini belirleriz. Örnek olarak, "The artist paints beautiful landscapes", yani sanatçı güzel manzaralar resmediyor cümlesiyle "The artist is from Italy", yani sanatçı İtalya'dan cümleleri arasındaki ortak olan öğe the artist'dir. Daha sonra iki cümlede tekrar eden ortak öğeyi, yani the artist ifadesini sadece bir kere kullanarak tekrarı önleriz. Tekrar eden the artist ifadesi ikinci cümleden çıkartılır. İkinci cümleden kalan ifadeyi, birinci cümledeki ortak öğenin, yani the artist ifadesinin hemen sonuna ekleriz ve uygun bir ilgi zamiri ile bağlarız. İlgi zamirlerimizin ne olduğunu birazdan öğreniyor olacağız. Bu süreç, iki cümle arasındaki ortak öğeleri birleştirerek daha akıcı ve bilgi dolu bir cümle oluşturmanızı sağlar. Bu sayede dil kullanımınız daha etkili ve anlaşılır hale gelir. İlgi zamirlerimizden ilki who. Who, insanlar için kullanılır. Örneğin, "The man who helped me is a mechanic", yani bana yardım eden adam bir tamirci cümlesinde iki ayrı cümleyi birleştirmek için ortak öğe olan the man ifadesi kullanılmıştır. Bu cümleler "The man is a mechanic", yani adam bir tamirci ve "The man helped me", yani adam bana yardım etti şeklindedir. Ortak öğe olan the man ifadesi bu iki cümleyi birleştirmemizi sağlar. İnsanlar için kullanılan ilgi zamiri who eklenerek the man ifadesinin hemen yanına yerleştirilir. Daha sonra ikinci cümledeki helped me ifadesi eklenir ve son olarak birinci cümlenin geri kalan kısmı olan is a mechanic ile cümle tamamlanır. Which, nesneler, hayvanlar veya kavramlar için kullanılır. The car which is red belongs to my neighbor, yani kırmızı olan araba komşuma ait cümlesinde iki ayrı cümle bulunmaktadır ve ortak öğe the car ifadesidir. The car belongs to my neighbor, yani araba komşuma ait ve the car is red, yani araba kırmızı cümlelerinde ortak öğe the car ifadesidir. Bu iki cümle which ilgi zamiri kullanılarak birleştirilmiştir. Cümle yapısı şu şekildedir. Önce ortak öğe the car eklenir, ardından ilgi zamiri which gelerek ikinci cümledeki ortak öğe dışındaki diğer cümle öğeleri eklenir.
Son olarak, ilk cümledeki ortak öğe dışındaki diğer öğeler eklenerek cümle tamamlanır. Böylece "The car which is red belongs to my neighbor" cümlesi oluşur. That, hem insanlar hem de nesneler için kullanılır, yani who ve which yerine kullanılabilir ve günlük konuşma dilinde tercih edilir. The movie that we watched last night was thrilling. Yani dün gece izlediğimiz film heyecan vericiydi ifadesinde that, izlediğimiz kısmını belirterek hangi filmi kastettiğimizi netleştirir. Where, yer belirten cümlelerde kullanılır. The park where we meet is always peaceful. Yani buluştuğumuz park her zaman huzurludur ifadesinde where, buluşulan yerin park olduğunu belirtir ve bu yer hakkında bilgi verir. Why, bir olayın nedenini açıklamak için kullanılır. The reason why she was upset is still unclear. Yani onun neden üzgün olduğu hala belirsiz ifadesinde why, onun üzgün olmasının sebebini belirtir. When, zamanı ifade eden cümlelerde kullanılır. The day when we celebrate our anniversary is special to us. Yıl dönümümüzü kutladığımız gün bizim için özeldir ifadesinde when, yıl dönümünü kutlama zamanını belirtir. Tanımlayıcı ilgi cümlecikleri, ana cümlede bahsedilen kişi, yer veya nesnenin kim veya ne olduğunu tanımlamak için kullanılır ve cümlenin anlamı için kritik bilgiler içerir. Cümleler birleştirilirken virgül kullanılmaz. The book that I lost was a gift from my grandmother, yani kaybettiğim kitap, büyükannemden bir hediyeydi cümlesinde that I lost ifadesi olmadan hangi kitaptan bahsedildiği belirsiz olurdu. Tanımlayıcı olmayan ilgi cümleciklerinde, ana cümlede zaten belirli olan kişi, yer veya nesne hakkında ekstra bilgi sağlar. Bu ek bilgiler cümledeki temel anlamı değiştirmez, sadece ilave bilgi verir. Virgül kullanılarak cümledeki diğer bölümlerden ayrılır. My grandmother, who is eighty-five years old, still drives her car. Yani seksen beş yaşındaki büyükannem hala arabasını kullanıyor cümlesinde who is eighty-five years old ifadesi büyükanne hakkında ek bilgi verir, ancak bu bilgi cümlenin temel anlamını değiştirmez.